Kanka sen şimdi yağmurluk istedin. Bak bak bana bak hele. Çıkar montunu bir. Bu spor yağmurluğu. İncedir ama su geçirmez.
Allah.
Yani bu askeri şey, paraşüt kumaş diyorlar buna.
Allah.
Al. Anladın mı?
Allah.
Bunu spor yaparken giyeceksin. Bu yağmurluktur. Su geçirmiyor bu. Bak İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Vallahi.
Allah razı olsun. Kim göndermişse.
Bak. Bak görüyor musun?
Vay aşık bana bak. Vay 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 vay.
Dur. Bak bunlar hep şey kanka, güzel elbiseler ha, yanlış anlama.
Vay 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 vay. Çok güzelmiş ya.
Tam sporcu, tam sporcu.
He. Bizim burada senden tek bir şey rica ediyorum.
Vay.
Burada kendi giyeceklerini ayır.
He.
Bir Recep'e de güzel bir şey yap, tamam mı?
He. Tamam oldu.
Burada bir tane deri mont var. O Recep'in.
Bak.
Tamam Recep'in bu.
Arkadaşlar biz Recep'e baktık. Yaklaşık olarak iki yüz saattir geziyoruz. Recep'i bulamadık. Hakkınızı helal edin. Şimdi Burak da o kanka oldukları için Burak Recep'e ulaştırır değil mi kardeşim?
He uğraştırırım tabii.
Bu Recep'in kanka. Çünkü niye biliyor musun? Sen bu tarz giymezsin Burak.
Tamam.
Ben seni tanıyorum.
Yok ben giymem o tarzları.
Heh. Tamam yere koyma, yere koyma. Mübarek insan.
Yok ya koymuyorum yere dur. Recep'e de bir kazak falan ayarlayayım.
Bak bu Recep'in olsun. Bak bu Recep.
Bu da Recep'in.
Heh, bak bu arkadaşlar. Bu eşortman altı Recep çift kat giyindiği için daha güzel gider. Bir sesim kısılmış mı lan benim?
Bir tane de bundan Recep'e.
Heh. İşlik arkadaşlar, kazak. Bu şort, bunu sen giyersin.
Bunu da alta giyer.
Spor spor. Sen spor yapın.
Yok benim benim ben, benim var var şortum.
Var mı? Tamam.
Ha bunu da Recep'e veririm.
Koy onu. Tamam. Sen giyeceklerine bak kardeşim, aslan parçam benim.
Güzel kardeşim.
O senin kanka.
Üş, o çünkü o üşür kardeşim.
Bu
Anladın?
Hı hı. Bu senin spor şeyi bu.
Bu, ama bende var var.
Yağmurluğun altına güzel gider. Biraz şekil gözük oğlum. Sosyal insanlar gibi gözük. Anladın mı? Bak ne güzel Sylvester Stallone gibi oluyorsun giydiğin zaman.
He.
Bu da yağmurluk, bu da senin.
Evet. Bu da yağmurlu.
Recep biliyorum bonzai içerken arkadaşlar Recep uyuşturucu kullanıyor. Kusura bakmayın. Uyuşturucu kullanırken yakar bunu. Bu senin.
He tamam bunu ben alayım.
Çünkü bir de çok ince arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bir milim bile yok. Bu yağmurluk, paraşüt kumaş. Ee, yağmurluk bu. Recep bunu yakar. O yüzden bunu Burak alsın. Biz Recep'e mont verdik.
Bunu da Recep'e vereyim.
He, kazak bu.
He Recep'e vereyim baba.
Recep zayıf zaten. Ver ver.
Recep zayıf.
Recep'in orada arkadaşlar bir tane e, mont oldu. Bir tane eşortman altı oldu. Kazak oldu. Şort oldu. Bir tane de sivit tişört oldu. He, dur burada ayakkabı var mı?
Bir tane de çorap vereyim kardeşime.
Dur dur burada ayakkabı var. Bu ayakkabılardan şu Recep'in. Kaç numaraymış bu, pardon bura.
He.
Bu kaç? Aa kırk iki. Vallahi tam Recep'in ayakkabı. kırk iki buçuk. Vallahi billahi. Buradan Gökhan abi Allah razı olsun. Bunlar Recep'e gidecek.
Ha bu da Recep'in kardeşim. Üşümesin zavallı. Seviyorum onu çünkü biliyorsun. Bir çocukluk arkadaşım o benim.
Adamsın. O zaman ne yap biliyor musun aslında?
Aferin lan sana. Sen harbi kalbi temiz bir çocuksun ha.
He.
O benim çocukluk arkadaşım.
Şimdi kanka bunlar senin. Bakın arkadaşlar burada bir tane Puma ayakkabı var. Bu koşu ayakkabısı. Burak bunları giyer. Yani normalde Recep'e verecektim de bu Recep düz taban giyemiyor. Yüksek taban giyiyor. Bir de o Nike Recep'e gitsin. Burak o halter de güzel. Bak sen spor yapıyorsun. Hani halter halter diyorsun ya. Abinin elinde bu varmış.
He.
Allah razı olsun. Bunu sana gönderdi. Yani üç kilo.
Allah razı olsun.
Vallahi güzel. Ben var ya sana bir şey diyeyim mi?
Kanat çalışırsın, omuz çalışırsın.
Yok biz nasıl çalışıyoruz biliyor musun? Arka kol. üç kilo arka koldur. Bak önemli olan nokta ağır kaldırmak değil.
Aynen.
Bana bak bir, bana bak bir hareketi devamlı yapmak.
Aynen.
Bana bak bana. Bak şöyle bir tuttun ya şunu.
He bakıyorum bakıyorum.
Burak.
He.
Bak böyle tuttun ya. Ayağın sağlam. Bir. Bak şuradan tutuyorsun. Bir, iki, üç, dört diye böyle elli tane yapıyorsun. Anladın mı?
He tamam kardeş.
Ben bunu bak Muray'a sor, günde bin beş yüz tane yapıyorum.
Anladım. Anladım.
Önemli olan hafif ama sürekli o hareketin üstüne gideceksin. Kas şekillenecek. Ağır kaldırdığın zaman sadece sertleşir. Ama şekillenmez.
Anladım.
Sen vücudun sertleşmesini mi istiyorsun yoksa kasın